Dördüncü nükte. Diyorsun, benim taamlara, nefsime, refikama, valideynime, evladıma, ahbabıma, evliyaya, enbiyaya, güzel şeylere, bahara, dünyaya müteallik ayrı ayrı muhtelif muhabbetlerimin Kur'an'ın emrettiği tarzda olsa neticeleri, faydeleri nedir? El cevap, bütün neticeleri beyan etmek için büyük bir kitap yazmak lazım gelir. Şimdilik yalnız icmalen bir iki neticeye işaret edilecek. Evvela dünyadaki muaccel neticeleri beyan edilecek. Sonra ahirette tezahür eden neticeleri zikredilecek. Şöyle ki, sabıkan beyan edildiği gibi, ehli gaflet ve ehli dünya tarzında ve nefis hesabına olan muhabbetlerin, dünyada belaları, elemleri, meşakkatleri çoktur. Safaları, lezzetleri, rahatları azdır. Mesela şefkat, aciz yüzünden elemli bir musibet olur. Muhabbet, firak yüzünden belalı bir hırkat olur. Lezzet, zeval yüzünden zehirli bir şerbet olur. Ahirette ise Cenab-ı Hakk'ın hesabına olmadıkları için ya faydasızdır veya azaptır, eğer harama girmişse. Sual: Enbiya ve evliyaya muhabbet nasıl faydasız kalır? El cevap, Ehli teslisin İsa aleyhisselama ve Rafizilerin Hazreti Ali radıyallahu anh'a muhabbetleri faydasız kaldığı gibi. Eğer o muhabbetler Kur'an'ın irşad ettiği tarzda ve Cenab-ı Hakk'ın hesabına ve muhabbet-i Rahman namına olsalar, o zaman hem dünyada hem ahirette güzel neticeleri var. Ama dünyada ise leziz taamlara, güzel meyvelere muhabbetin elemsiz bir nimet ve aynı şükür bir lezzettir. Nefsine muhabbet ise ona acımak, terbiye etmek, zararlı hevesattan men etmektir. O vakit nefis sana binmez, seni hevasına esir etmez. Belki sen nefsine binersin, onu hevaya değil, hüdaya sevk edersin. Refikayı hayatına muhabbetin, madem hüsnü siret ve madeni şefkat ve hediye-i rahmet olduğuna bina edilmiş, o refikaya samimi muhabbet ve merhamet edersen, o da sana ciddi hürmet ve muhabbet eder. İkiniz ihtiyar oldukça o hal ziyadeleşir, mesudane hayatını geçirirsin. Yoksa hüsnü surete muhabbet nefsani olsa, o muhabbet çabuk bozulur. Hüsnü muaşereti de bozar. Peder ve valideye karşı muhabbetin Cenab-ı Hak hesabına olduğu için hem bir ibadet, hem de onlar ihtiyarlandıkça hürmet ve muhabbeti ziyadeleştirirsin. En âli bir his ile, en merdane bir himmet ile onların tuğlu ömrünü ciddi arzu edip bekalarına dua etmek, ta onların yüzünden daha ziyade sevap kazanayım diye samimi hürmetle onların elini öpmek, ulvi bir lezzet ruhani almaktır.
Yoksa nefsani, dünya itibariyle olsa, onlar ihtiyar oldukları ve sana bağır olacak bir vaziyete girdikleri zaman, en süfli ve en alçak bir his ile vücutlarını istiskal etmek, sebebi hayatın olan o muhterem zatların mevtlerini arzu etmek gibi vahşi, kederli, ruhani bir elemdir. Evladına muhabbet ise, Cenab-ı Hakk'ın senin nezaretine ve terbiyene emanet ettiği, sevimli, ünsiyetli o mahluklara muhabbet ise, saadetli bir muhabbet bir nimettir. Ne musibetleriyle fazla elem çekersin, ne de ölümleriyle meyusane feryat edersin. Sabıkan geçtiği gibi, onların halıkları hem hakim, hem rahim olduğundan, onlar hakkında o mevt bir saadettir dersin. Senin hakkında da onları sana veren zatın rahmetini düşünürsün, firak eleminden kurtulursun. Ahbaplara muhabbetin ise, madem lillah içindir, o ahbapların firakları, hatta ölümleri, sohbetinize ve uhuvvetinize mani olmadığı için, o manevi muhabbet ve ruhani irtibattan istifade edersin. Ve mülakat lezzeti daimi olur. Lillah için olmazsa, bir günlük mülakat lezzeti, yüz günlük firak elemin netice verir. Haşiye, lillah için bir saniye mülakat, bir senedir. Dünya için olsa bir sene bir saniyedir. Enbiya ve evliyaya muhabbetin ise, ehli gaflete karanlıklı bir vahşetgah görünen alem-i berzah, o nuranilerin vücutlarıyla tenevvür etmiş menzilgahları suretinde sana göründüğü için, o aleme gitmeye tevahhuş, tedehhüş değil, belki bilakis temayül ve iştiyak hissini verir. Hayatı dünyeviyenin lezzetini kaçırmaz. Yoksa onların muhabbeti, ehli medeniyetin meşair-i insaniyeye muhabbetin evinden olsa, o kamil insanların fena ve zevallerini ve mazi denilen mezar-ı ekberinde çürümelerini düşünmekle, elemli hayatına bir keder daha ilave eder. Yani öyle kamilleri çürüten bir mezara ben de gideceğim diye düşünür, mezaristana endişeli bir nazarla bakar, ah çeker. Evvelki nazarda ise, cisim libasını mazide bırakıp, kendileri istikbal salonu olan berzah aleminde kemal rahatla ikametlerini düşünür, mezaristana ünsiyetkerane bakar. Hem güzel şeylere muhabbetin madem sanilere hesabınadır, ne güzel yapılmışlar tarzındadır. O muhabbetin bir leziz tefekkür olduğu halde, hüsünperest, cemalperest zevkinin nazarını daha yüksek, daha mukaddes ve binler defa daha güzel cemal mertebelerinin definelerine yol açar, baktırır. Çünkü o güzel asardan efal-i ilahiyenin güzelliğine intikal ettirir. Ondan esmanın güzelliğine, ondan sıfatın güzelliğine, ondan Zat-ı Zülcelal'in cemal-i bimisaline karşı kalbe yol açar.
İşte bu muhabbet bu surette olsa hem lezzetlidir, hem ibadettir ve hem tefekkürdür. Gençliğe muhabbetin ise, madem Cenab-ı Hakk'ın güzel bir nimeti cihetinde sevmişsin, elbette onu ibadette sarf edersin, sefaatte boğdurup öldürmezsin. Öyleyse o gençlikte kazandığın ibadetler, o fani gençliğin baki meyveleridir. Sen ihtiyarlandıkça, gençliğin iyilikleri olan baki meyvelerini elde ettiğin halde, gençliğin zararlarından, taşkınlıklarından kurtulursun. Hem ihtiyarlıkta daha ziyade ibadete muvaffakiyet ve merhamet-i ilahiyeye daha ziyade liyakat kazandığını düşünürsün. Ehli gaflet gibi beş on senelik bir gençlik lezzetine mukabil, elli senede eyvah gençliğim gitti diye teessüf edip gençliğe ağlamayacaksın. Nasıl ki öylelerin birisi demiş, Leyte şebabe ya'udu yevmen fe uhbirahu bima fe'alel meşibe. Yani keşke gençliğim bir gün dönseydi, ihtiyarlık benim başıma neler getirdiğini şekva ederek haber verecektim. Bahar gibi zinetli meşherlere muhabbet ise, madem sanat-ı ilahiye-i seyran itibariyledir, o baharın gitmesiyle temaşa lezzeti zail olmaz. Çünkü bahar, yaldızlı bir mektup gibi verdiği manaları her vakit temaşa edebilirsin. Senin hayalin ve zaman, ikisi de sinema şeritleri gibi sana o temaşa lezzetini idame ettirmekle beraber, o baharın manalarını, güzelliklerini sana tazelendirirler. O vakit muhabbetin esefli, elemli, muvakkat olmaz. Lezzetli, safalı olur. Dünyaya muhabbetin ise, madem Cenab-ı Hakk'ın namınadır, o vakit dünyanın dehşetli mevcudatı sana ünsiyetli bir arkadaş hükmüne geçer. Mezrayı ahiret cihetiyle sevdiğin için, her şeyinde ahirete fayda verecek bir sermaye, bir meyve alabilirsin. Ne musibetleri sana dehşet verir, ne zeval ve fenası sana sıkıntı verir. Kemal rahatla o misafirhanede müddet-i ikametini geçirirsin. Yoksa ehli gaflet gibi seversen, yüz defa sana söylemişiz ki, sıkıntılı, ezici, boğucu, fenaya mahkum, neticesiz bir muhabbet içinde boğulur gidersin. İşte bazı mahbubların Kur'an'ın irşad ettiği surette olduğu vakit, her birisinden yüzde ancak bir letafetini gösterdik. Kur'an'ın gösterdiği yolda olmazsa, yüzden bir mazarratına işaret ettik. Şimdi şu mahbubların dar-ı bekada, alem-i ahirette, Kur'an-ı Hakîm'in ayat-ı beyinatıyla işaret ettiği neticeleri işitmek ve anlamak istersen, işte o çeşit meşru muhabbetlerin dar-ı ahiretteki neticelerini bir mukaddeme ve dokuz işaretle yüzden bir faydasını icmalen göstereceğiz. Mukaddeme.
Cenab-ı Hak celil uluhiyetiyle, cemil rahmetiyle, kebir rububiyetiyle, kerim re'fetiyle, azim kudretiyle, latif hikmetiyle, şu küçük insanın vücudunu bu kadar havas ve hissiyat ile, bu derece cevarih ve cihazat ile ve muhtelif aza ve alat ile ve mütenevvi letaif ve maneviyat ile teçhiz ve tezyin etmiştir ki, ta mütenevvi ve pek çok alat ile hadsiz envai nimetini, aksam-ı ihsanatını, tabakat rahmetini o insana ihsas etsin, bildirsin, tattırsın, tanıttırsın. Hem ta binbir esmasının hadsiz enva-ı tecelliyatlarını insana o alat ile bildirsin, tarttırsın, sevdirsin. Ve o insandaki pek kesretli alat ve cihazatın her birisinin ayrı ayrı hizmeti, ubudiyeti olduğu gibi ayrı ayrı lezzeti, elemi, vazifesi ve mükafatı vardır. Mesela göz, suretlerdeki güzellikleri ve alem mubsıratta güzel mucizat-ı kudretin envaını temaşa eder. Vazifesi nazar-ı ibretle saniyine şükrandır. Nazara mahsus lezzet ve elem malumdur. Tarife hacet yok. Mesela kulak, sadaların envalarını, latif namelerini ve mesmuat aleminde Cenab-ı Hakk'ın letaif-i rahmetini hisseder. Ayrı bir ubudiyet, ayrı bir lezzet, ayrı da bir mükafatı var. Mesela kuvve-i şamme, kokular tayfesindeki letaif-i rahmeti hisseder. Kendine mahsus bir vazife-i şükraniyesi, bir lezzeti vardır. Elbette mükafatı dahi vardır. Mesela dildeki kuvve-i zayika, bütün mat'umatın ezvakını anlamakla gayet mütenevvi bir şükrü manevi ile vazife görür ve hakeza. Bütün cihazat-ı insaniyenin ve kalp ve akıl ve ruh gibi büyük ve mühim letaifin böyle ayrı ayrı vazifeleri, lezzetleri ve elemleri vardır. İşte Cenab-ı Hak ve Hakim-i Mutlak, bu insanda istihdam ettiği bu cihazatın elbette her birerlerine layık ücretlerini verecektir. O müteaddit enva-ı muhabbetin sabıkan beyan edilen dünyadaki muaccel neticelerini herkes vicdan ile hisseder ve bir hads-i sadık ile ispat edilir. Ahiretteki neticeleri ise katiyen vücutları ve tahakkukları icmalen onuncu sözün on iki hakikati katıa satıasıyla ve yirmi dokuzuncu sözün altı esas-ı bahiresiyle ispat edildiği gibi tafsilen asdakul kelam ve eblegun nizam kelamullahil melikil azizil allam olan Kur'an-ı Hakîm'in ayat-ı beyinatıyla tasrih ve telvih ve remiz ve işaratıyla katiyen sabittir. Daha uzun bürhanları getirmeye lüzum yok. Zaten başka sözlerde ve cennete dair yirmi sekizinci sözün Arabi olan ikinci makamında ve yirmi dokuzuncu sözde çok bürhanlar geçmiştir.
Birinci işaret. Leziz taamlara, hoş meyvelere şakirane muhabbet-i meşruanın uhrevi neticesi, Kur'an'ın nassıyla cennete layık bir tarzda leziz taamları, güzel meyveleridir. Ve o taamlara ve o meyvelere müştehiyane bir muhabbettir. Hatta dünyada yediğin meyve üstünde söylediğin elhamdülillah kelimesi, cennet meyvesi olarak tecessüm ettirilip sana takdim edilir. Burada meyve yersin, orada elhamdülillah yersin. Ve nimette ve taam içinde inam-ı ilahi ve iltifat-ı rahmaniyi gördüğünden, o lezzetli şükrü manevi, cennette gayet leziz bir taam suretinde sana verileceği hadisin nassıyla, Kur'an'ın işaretıyla ve hikmet ve rahmetin iktizasıyla sabittir. İkinci işaret. Dünyada meşru bir surette nefsine muhabbet, yani mehasinine bina edilen muhabbet değil, belki noksaniyetlerini görüp tekmil etmeye bina edilen şefkat ile onu terbiye etmek ve onu hayra sevk etmek neticesi, o nefse layık mahbubları cennette veriyor. Nefis madem dünyada heva ve hevesini Cenab-ı Hak yolunda hüsnü istimal etmiş, cihazatını, duygularını hüsnü suretle istihdam etmiş, Kerim-i Mutlak ona dünyadaki meşru ve ubudiyet kerane muhabbetin neticesi olarak cennette, cennetin yetmiş ayrı ayrı envai zinet ve letafetinin numuneleri olan yetmiş muhtelif hulleyi giydirip, nefisteki bütün hasseleri memnun edecek, okşayacak, yetmiş envai hüsün ile vücudunu süslendirip, her biri ruhlu küçük birer cennet hükmünde olan hurileri, o dar bekada vereceği pek çok ayat ile tasrih ve ispat edilmiştir. Hem dünyada gençliğe muhabbet, yani ibadette gençlik kuvvetini sarf etmenin neticesi, dar-ı saadette ebedi bir gençliktir. Üçüncü işaret. Refikayı hayatına meşru dairesinde, yani latif şefkatine, güzel hasletine, hüsnü siretine binaen samimi muhabbet ile refikayı hayatını da naşizelikten, sair günahlardan muhafaza etmenin netice-i uhreviyesi ise, Rahim-i mutlak, o refikayı hayatı, hurilerden daha güzel bir surette ve daha zinetli bir tarzda, daha cazibedar bir şekilde ona dar-ı saadette ebedi bir refikayı hayatı ve dünyadaki eski maceraları birbirine mütelezzizane nakletmek ve eski hatıratı birbirine tahattür ettirecek enis, latif, ebedi bir arkadaş, bir muhip ve mahbub olarak verileceğini vaat etmiştir. Elbette vaat ettiği şeyi katî verecektir.
Dördüncü işaret. Valideyn ve evlada muhabbet-i meşruanın neticesi, Nass-ı Kur'an ile Cenab-ı Erhamur Rahim'in onların makamları ayrı ayrı da olsa, yine o mesut aileye safi olarak lezzeti sohbeti, cennete layık bir hüsnü muaşeret suretinde, dar-ı bekada ebedi mülakat ile ihsan eder. Ve on beş yaşına girmeden, yani haddi buluğa vasıl olmadan vefat eden çocuklar, vildanun muhalledun ile tabir edilen cennet çocukları şeklinde ve cennete layık bir tarzda, gayet süslü, sevimli bir surette, onları cennette dahi peder ve validelerinin kucaklarına verir. Veletperverlik hislerini memnun eder. Ebedi o zevki ve o lezzeti onlara verir. Zira çocuklar sinni teklife girmediklerinden ebedi, sevimli, şirin çocuk olarak kalacaklar. Dünyadaki her lezzetli şeyin en alası cennette bulunur. Yalnız çok şirin olan veletperverlik, yani çocuklarını sevip okşamak zevki, cennet tenasül yeri olmadığından cennette yoktur zannedilirdi. İşte bu surette o dahi vardır. Hem en zevkli ve en şirin bir tarzda vardır. İşte kablel buluğ evladı vefat edenlere müjde. Beşinci işaret. Dünyada el-hubbu fillah hükmünce salih ahbaplara muhabbetin neticesi, cennette alâ sururin mütekabilin ile tabir edilen, karşı karşıya kurulmuş cennet iskemlelerinde oturup, hoş, şirin, güzel, tatlı bir surette dünya maceralarını ve kadim olan hatıratlarını birbirine nakledip eğlendirmeleri suretinde, firaksız, safi bir muhabbet ve sohbet suretinde ahbaplarıyla görüştüreceği, Kur'an'ın nassıyla sabittir. Altıncı işaret. Enbiya ve evliyaya Kur'an'ın tarif ettiği tarzda muhabbetin neticesi, o enbiya ve evliyanın şefaatlerinden berzahta, haşirde istifade etmekle beraber, gayet ulvi ve onlara layık makam ve füyüzattan o muhabbet vasıtasıyla istifaza etmektir. Evet, el mer'u me'a men ahabbe sırrınca, adi bir adam en yüksek bir makama, muhabbet ettiği âli makam bir zatın tebaiyetiyle girebilir. Yedinci işaret. Güzel şeylere ve bahara meşru muhabbetin, yani ne kadar güzel yapılmış nazarıyla o asarın arkasındaki ef'alin güzelliğini ve intizamını ve intizam-ı ef'al arkasındaki güzel esmanın cilvelerini ve o güzel esmanın arkasında sıfatın tecelliyatını ve hakeza sevmekliğin neticesi ise, dar-ı bekada o güzel gördüğü masnuattan bin defa daha güzel bir tarzda esmanın cilvesini ve esma içindeki cemal ve sıfatını cennette görmektir. Hatta İmam Rabbani radıyallahu anh demiş ki, Letaif-i cennet cilve-i esmanın temessülatıdır. Teemmel. Sekizinci işaret.
Dünyada dünyanın ahiret mezrası ve esma-i ilahiye aynesi olan iki güzel yüzüne karşı mütefekkirane muhabbetin uhrevi neticesi, dünya kadar, fakat fani dünya gibi fani değil, baki bir cennet verilecektir. Hem dünyada yalnız zayıf gölgeleri gösterilen esma, o cennetin aynelerinde en şaşalı bir surette gösterilecektir. Hem dünyayı mezraya ahiret yüzünde sevmenin neticesi, dünyayı fidanlık, yani ancak fidanları bir derece yetiştiren küçük bir mezrası hükmünde olacak öyle bir cenneti verecek ki, dünyada havas ve hissiyat-ı insaniye küçük fidanlar olduğu halde, cennette en mükemmel bir surette inkişaf ve dünyada tohumcuklar hükmünde olan istidatları, envai lezaiz ve kemalat ile sümbüllenecek surette ona verileceği, rahmetin ve hikmetin muktezası olduğu gibi, hadisin nususuyla ve Kur'an'ın işaretıyla sabittir. Hem madem dünyanın her hatanın başı olan mezmum muhabbeti değil, belki esmaya ve ahirete bakan iki yüzünü, esma ve ahiret için sevmiş ve ibadeti fikriye ile o yüzleri mamur etmiş, güya bütün dünyasıyla ibadet etmiş, elbette dünya kadar bir mükafat alması muktezai rahmet ve hikmettir. Hem madem ahiretin muhabbetiyle onun mezrasını sevmiş ve Cenab-ı Hakk'ın muhabbetiyle ayne-i esmasını sevmiş, elbette dünya gibi bir mahbub ister. O da dünya kadar bir cennettir. Sual: O kadar büyük ve hali bir cennet neye yarar? El cevap: Nasıl ki eğer mümkün olsaydı, hayal süratiyle zeminin aktarını ve yıldızların ekserini gezsen, bütün alem benimdir diyebilirsin. Melaike ve insan ve hayvanların iştirakleri senin o hükmünü bozmaz. Öyle de o cennet dahi dolu olsa o cennet benimdir diyebilirsin. Hadiste bazı ehli cennete verilen beş yüz senelik bir cennet sırrı yirmi sekizinci sözde ve İhlas lemasında beyan edilmiştir. Dokuzuncu işaret. İman ve muhabbetullah'ın neticesi ehli keşif ve tahkikin ittifakıyla dünyanın bin sene hayatı mesudanesi bir saatine değmeyen cennet hayatı ve cennet hayatının dahi bin senesi bir saat müşahedesine değmeyen bir kutsi, münezzeh, cemal ve kemal sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in müşahedesi, rüyetidir ki, hadisi katiyle ve Kur'an'ın nassıyla sabittir. Haşiye, hadisin nassıyla o şuhud bütün lezaiz-i cennetin o derece fevkindedir ki, onları unutturur. Ve şuhuddan sonra ehli şuhudun hüsnü cemali o derece fazlalaşır ki, döndükleri vakit saraylarındaki aileleri çok dikkat ile, zor ile onları tanıyabilirler. Hadiste varit olmuştur.
Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi muhteşem bir kemalle meşhur bir zatın rüyetine iştiyaklı bir merak. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir cemal ile mümtaz bir zatın şuhuduna meraklı bir iştiyak, herkes vicdanen hisseder. Acaba dünyanın bütün mehasin ve kemalatından binler derece yüksek olan cennetin bütün mehasin ve kemalatı, bir cilve-i cemali ve kemali olan bir zatın rüyeti, ne kadar mergub, merakaver ve şuhudu ne derece matlup ve iştiyakaver olduğunu kıyas edebilirsen et. Allahümme erzukna fid dünya hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyk vel istikamete kema emerte ve fil ahireti rahmeteke ve rü'yetek. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellem ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Tembih. Şu sözün ahirinde uzun tafsilatı uzun görme. Ehemmiyetine nispeten kısadır. Daha uzun ister. Bütün sözlerde konuşan ben değilim. Belki işaret-ı Kur'aniye namına hakikattır. Hakikat ise hak söyler, doğru konuşur. Eğer yanlış bir şey gördünüz, muhakkak biliniz ki haberim olmadan fikrim karışmış, karıştırmış, yanlış etmiş. Münacat. Ya Rab, nasıl büyük bir sarayın kapısını çalan bir adam, açılmadığı vakit, o sarayın kapısını diğer makbul bir zatın sarayca me'nus sadasıyla çalar, ta ona açılsın. Öyle de biçare ben dahi senin dergâh-ı rahmetini, mahbub abdin olan Üveysel Karani'nin nidasıyla ve münacatıyla şöyle çalıyorum. O dergahını ona açtığın gibi rahmetinle bana da aç. Ekulu kema kal, İlahi ente Rabbi ve enel abd, ve entel haliku ve enel mahluk, ve entel rezzaku ve enel merzuk, ve entel maliku ve enel memluk, ve entel azizu ve enel zelil, ve entel ganiyyu ve enel fakir, ve entel hayyu ve enel meyyit, ve entel baki ve enel fani, ve entel kerim ve enel leim, ve entel muhsinu ve enel musi, ve entel gafur ve enel muznib, ve entel azim ve enel hakir, ve entel kaviyyu ve enel dayif, ve entel muti ve enel sail, ve entel eminu ve enel haif, ve entel cevvadu ve enel miskin, ve entel mucibu ve enel da'i, ve entel şafi ve enel marid, fağfir li zunubi ve tecavüz anni, veşfi emradi ya Allah ya kafi, ya Rabbu ya vafi, ya Rahimu ya şafi, ya Kerimu ya muafi. Fa'fu anni min kulli zenbin ve afini min kulli da' verda anni ebeden bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.